Herkese merhaba, ben Cihan Yusuf Açıkel. T.Life Ramazan tariflerine hoş geldiniz. Bugün size İspir kuru fasulye hazırlayacağım. Hazırsak başlayalım. Öncelikle tereyağımızı tenceremize koyuyoruz ve eriyene kadar bekliyoruz. Önceden hazırladığımız salçamızı tenceremize ekliyoruz ve güzelce kavuruyoruz. Şimdi iki adet biberimizi doğruyoruz ve tenceremizde kavrulan salçamızın üzerine ekliyoruz. Sonra hazır kavurmamızı tenceremize ekleyip kavurmalar dağılana kadar karıştırıyoruz. Önceden yarı haşladığımız ispir fasulyemizi tenceremize ekleyip tatları iç içe geçene kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Pişen malzememizin üzerine dört sıcak su bardağı su ekliyoruz. Burada iki püf noktamız var. Birincisi kuru kırmızı biberlerimizi ekliyoruz. İkincisi ise yarım limonu sıkıp içine bırakıyoruz. Şimdi on beş dakika kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Tencerede pişen ispir kuru fasulyemizi güvece aktarıyoruz ve önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza yerleştiriyoruz. otuz dakika yüz seksen derecede pişmeye bırakıyoruz. Dileyen son on beş dakikasında güvecin kapağını açıp daha az sulu bir yemek tercih edebilir. Bugünkü ispir kuru fasulye tarifimi iftar sofralarınızda denemeniz dileğiyle. Şimdiden afiyet olsun.